Herkese merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle hastanedeyiz.
Evet arkadaşlar, bugün Kahramanmaraş'ta hastanedeyiz.
Evet.
O yüzden sessiz konuşuyoruz ve bugün Kahramanmaraş'a gezmeye geldik. Bunu da size paylaşacağım.
Evet arkadaşlar.
Abdullah ne yapıyor? Abdullah gel.
Buraya gel buraya.
Abdullah'ın bir sürü parası var.
Maskeni taksana bari.
<laughs> Abla, senin paran var mı? Evet arkadaşlar, biz burada böyle oturuyoruz. Eda telefonla oynuyor. Ece Eda'ya bakıyor.
Merhaba.
Onu istemiyorum. Ya onu istemiyorum, git.
Hastaneye biz babamın boynu için geldik arkadaşlar. Babamın boynu ağrıyordu. Onun için gelmiştik. Geldik. Babam şu an sırada. Biz de böyle oturuyoruz koltukta. Birazdan da gezmeye gidiyoruz.
Yapamam ben ya. Arkadaşlar bakın şimdi bu üçünü yaptım. Bu üçünü yaptım. Şimdi bunları da yapıyorum. Tamam.
Eda çok seviyor bunu.
Şimdi bunları da yapıyorum.
Biz evde yapmaya çalıştık ama olmadı.
<laughs> Bir şey olmadı.
<laughs>
Bakın arkadaşlar şimdi bunları yapıyorum.
<laughs>
Bunların hepsini yaptım. Şimdi bunlardayım. Ah, dur. Ya.
Popit sevdası var.
Şuradan bellisin.
Ben istiyorum açıkçası almayı yani.
Bak.
Slime da alırız.
Ben slime alacağım.
Slime aldık ama bir gün bile sürmedi. <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, hastaneden çıkış yaptık. Şimdi gezmeye gidiyoruz. Abdullah nereye gidiyorsun? Abdullah bakmıyor. Eda ile Ece gidiyorlar.
Yağmur yağıyor şu an.
Şu an nereye gideceğimiz belli değil daha.
Anne yağmur yağıyor şu an.
Belli.
Yağsın.
Nereye?
Sanırım çarşıya gidiyoruz. Kapalı çarşıya.
Evet, bu çarşı. Oo, yağmur atıştırıyor. Galiba yine yağmur yağacak.
Size şöyle bir göstereyim buraları. Yolları falan göstereyim. Oy, düşüyordum. <laughs> Şöyle göstereyim buraları deyince düşüyordum. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi arabaya biniyoruz. Yağmur da yağmaya başladı. Ama neyse, binelim bir bakalım neler olacak. Gireyim. Biraz ilerleyin, ilerleyin.
Bu bir. Git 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 git.
Ah, ayağım. Evet arkadaşlar, şu anda çarşıda geziyoruz. Bunu da sizlere göstermek istedim. Şu an çarşıya geldik bu arada. Arabada yolculuğumuzda TikTok'ta TikTok videoları falan çektik. TikTok videoları çekmiştik. O TikTok hesabımıza giderek o videoları da görebilirsiniz. Ece burada.
Şu şekilde bakın burada. Çok güzel şeyler var. Süs eşyaları falan var. Bu şekilde arkadaşlar şu anda. Şöyle geziyoruz işte. Çarşının içinde şu an gerekli olan malzemelerimizi falan alıyoruz. Bu şekilde geziyoruz. Başka bir gittiğimizde sizlere göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Burası çok güzel. Her şey tahtadan. Çok beğendim burayı. Çok güzelmiş gerçekten. Çok güzel gerçekten.
Güzel görüntü lan. Anne anahtarlık var alalım mı?
Hani geldi?
Eda anahtarlık kumbara almak istiyormuş.
Burada bir Allah var.
Abdullah ne yapıyorsun?
Tahtadan tarla.
Abdullah
Tahtadan tarla.
tahtadan bir beşik sallıyor. Burada oyuncaklar da varmış. Tahtadan oyuncaklar. Abdullah o ne?
Getiriyoruz, sonra buraya getiriyoruz.
<laughs>
Böyle sallıyoruz.
Abdullah. Amca sana ne dedi? Elleme elleme dedi. Evet arkadaşlar böyle bir sofra, yer sofrası gibi bir şey işte. Bunu alacağız. Yer tahtası. Bunu alacağız.
Arkadaşlar bugün böyle bir set aldım kendime.
Evet arkadaşlar Ece kendi parasıyla set aldı kendisine.
Çok güzel ama. Şu çekmeceleri açılıyor ama. Burada da Barbie bebeği var. Çok güzel.
Evet.
Ben bunu çok beğendim.
İlk mutfak setim yazıyor orada da.
Açış videosu da gelecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar açılış mutfağı geliyormuş.
Evet.
Abdullah zaten ne almadı ki? Her şeyi aldı.
Ben bunu çok beğendim.
Eda senin 40 TL'n kaldı. Ece'nin 0.
Şimdi ben bunu aldım. Bitti.
Evet, Ece bunu aldı. 60 TL'ydi bunun fiyatı.
İçinde şey var. Tavuk var. Resmi.
Dolapları da açılıyormuş bu arada.
Evet, hepsi açılıyor. Bu açılıyor. Bu açılıyor. Bu açılıyor. Bir de eşyaları çıkabiliyor.
Evet, şurası da açılıyor. Evet, eşyaları çıkıyor, dolabı açılıyor.
Tablet. Süt de var arkada.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Abdullah'ın aldıkları yapboz. Başka ne var?
Bak bir de bu arabayı aldık.
Şöyle bir araba
İstersen
Abi bunu
aldık.
bu arabayı alabilirsin.
paketleyebilir miyiz?
İstersen de helikopteri. Hangisini?
Ece aldı kendisine. Ben hiçbir şey almadım. Benim daha param öyle duruyor yani.
Öyle duruyor.
Evet, ben hiçbir şey almadım. Çünkü hiçbir şeyi beğenmiyorum.
Eda sen de bunu alabilirsin.
Abdullah yine oyuncak beğeniyor. Bir tane silah aldı, bir tane yapboz aldı, bir tane araba aldı, bir helikopter alıyor, kumandalı araba alıyor. Oo. Eda sen hiç oyuncak almadın. Neden? Eda LOL alacaktı. Bakın şuradaki.
Eda şeyde almak istiyordu. Bundan.
Evet, bundan alacaktı ama kendisinin parası yetmedi ona. Alamadı parası yetmediği için. Pahalı çünkü fiyatı. Evet arkadaşlar, şimdi geldik, oturuyoruz. Birazdan çaylarımız gelince yiyeceğiz.
Bu da sucuklu. İçi sucuklu.
Kaşarlı sucuklu. Benim de kaşarlı sucuklum var. Sade ve böyle bir şey.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Pamuk şeker aldık. 2 tane.
<laughs> Arkadaşlar ben 4 TL kaldım. Eda da 1. Kaç TL kaldı Eda? 1.
Arkadaşlar adam bana torpil yaptı resmen. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar adam bu 1 TL'lik ve
Ha buraya lan oraya lan.
Arkadaşlar şu an yoldayız. Daha sonra görüşürüz. Ben kapatayım. Ellerimiz dolu.
Arkadaşlar Abdullah.
Evet arkadaşlar.
Abdullah nereye bindi? Sepete bindi.
Arkadaşlar bakın.
arkadaşlar bu arada slime aldık. Slime videosu da çok yakında geliyor.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar popit alacaktık. 60 TL. Almadım.
Evet, çok kötü. Arkadaşlar bir de minicik. Aa, İnanılmaz.
Ay. Kesin alacağım bunu kesin.
İyi. Abdullah nasılsın?
Eda bak, burada daha çok var.
Abdullah.
Evet arkadaşlar, şimdi plazadayız. Kahramanmaraş'ın plazasındayız. Burada alışverişimizi yapıyoruz. Şöyle ben bir tane fırça aldım ama babam alma diyor. Ben yine de alıyorum.
Eda sen ne aldın?
Ben noodle aldım.
Evet, Eda da noodle aldı. Ama onu üçümüz yiyeceğiz. 3 tane almışlar. Üçümüz yiyeceğiz. Yani biz paralarımızı harcamamıştık. Çarşıda biz paralarımızı harcamadık. O yüzden paralarımızı biz burada harcıyoruz. Slime aldık, noodle aldık, fırçayı aldık. Daha devamı da gelecek, daha bir sürü şey alacağız. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, annemler şu taraftalar. Biz geziyoruz.
Geziyoruz arkadaşlar.
Evet, biz geziyoruz burada. Güzel gördüğümüz şeyleri de alıp atıyoruz sepete.
Biz buradayız. Tamam. Arkadaşlar ben nereden gidiyorum?
Arkadaşlar size bir şey anlatacağım. Eda ile annem bir yere gittiler.
Çarkı felek mi gördüm ben orada?
Ne gördün?
Çarkı felek.
Çarkı felek görmüş. <laughs> Evet. Kaç TL?
Elsa pazarı.
69. Popit'in fiyatında arkadaşlar. Popit'in.
Evet.
69 TL'ymiş.
Arkadaşlar bu ne? Elsa ile
Frozen. Frozen şey arkadaşlar.
Bu duş jeli.
Aa, ben duş jeli alacaktım.
Çocuklar.
Evet.
Abla hani sen yüz köpürtücü şey alacaksın.
Dalin yüz köpüğü de alacağım.
Bakın.
Ama önce duş jelini almam gerek.
Arkadaşlar şuna bakın şuna. Niloya ne?
Ececiğim sen önce kaldın. Yeterli. Evet koy. Evet arkadaşlar, biz alışverişimizi yapacağız. Alışverişten sonra görüşmek üzere. Bay bay. Ve Eda ile Ece böyle bir bölüm gördüğünde hemen dalarlar. Ama alamazlar, böyle bakarlar. Çünkü fiyatlar fırlamış.
Ben de bunu alacağım. 50 lira.
Mesela tek bu 64 TL mesela.
Bunu alacağım.
Mesela tek bu Barbie'ye 79, yani 80 TL 99 kuruş.
Ay. Lif yapacak şey bile varmış.
Evet, lif yapacak.
Hamur var.
Ama bu da 90 100 TL.
Çocuklar. Anam.
Ne?
Bunu aldım.
Abla balon alalım mı?
Güzel.
Tabii şey yapmak için.
17 TL.
Alalım mı?
Biliyorum, alabilirsin. 9 TL'likler falan varmış. Oo, bunlar çok şık.
Anne.
Renkleri çok güzel.
Alsana.
Alabiliriz. Al.
Bak küçükleri.
Arkadaşlar şu an eve geldik.
Evet arkadaşlar, eve geldik. Oyuncaklarımızı açtık.
Biraz daha
Ve Abdullah da helikopterini açtı. Oyun hamurunu açtı. Oynuyor. Biraz uykudan kalktığı için aksi.
vereyim mi?
Şurada silahını da açmış. Böyle duruyor.
Biz de birazdan slime'ımızı yapacağız. Onun videosu da gelecek.
Evet arkadaşlar, birazdan slime yapacağız. Onun videosu da gelecek. Arkadaşlar biz kendimize iki jel aldık. Birer boraks aldık ve ben kendime bir de sim aldım. Tabii ki de Eda kullanacak. Abdullah'a da Abdullah slime oynayamaz diye oyun hamuru aldık Abdullah'a da.
Hepsini vereyim mi ablacığım? Bunu şuraya koyalım.
Abdullah da zaten sevdi oyun hamurunu.